<laughs> bunu bir yere getiririm sen sen <laughs> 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 تو بس، اگرلا سریا درم باشیم دو تا چه سریا درم، امکانشی نیست. تمام نهارتیم مرمس. یهالا سراغ از آماده نهارتیم، انشالله. یهالا. چون 72 چون پار پار اول دی. چون 72 چون پار پار اول دی. یاری چار دلادام اشاره اول دی. یاری چار دلادام اشاره اول Eşkıya? Dünya bu cündi, o cündi ağladı. Dünya bu o, o gemli ruzi aşura bu cündi, o gemli Ruzi aşura bu cündi. Ki yani meşarer üzme bu cündi, ki yani meşarer üzme bu cündi. Anımsa. Bu Eşkına vur! Hanım Zeynep ucunda mustar oldu. Bugün yetmiş iki per oldu. Bugün yetmiş iki per oldu. Diyar diyar belada mehşer oldu. Diyar diyar belada mehşer oldu. Eşkına bak! Vurun eşiğe ya eşyalar <laughs> zemzuru Yürekten ağlayın mezlumu seyne <laughs> Sen kurban olup Kur'an'ı dine Şahları esir ile oldu Şahları esir ile şer oldu Çocuğu yetmiş <laughs> için <iki, gülüyor> Yari Kerbela'da mehşer oldu Yari Kerbela'da mehşer oldu Eyyüne yari yoldaşlar Sen var Eyyüne yari yoldaşlar Sen var Eyyüne yari yoldaşlar Sen var Selman bacı kardeşler Sen var Selman bacı kardeşler Sen var Kulağ ver söz ve yurdaşlar Sen var sözde yurdaşlar Hüseyin var Mecnun kovni makam bir ağaç Hüseyin Bugün yetmiş iki günler oldu Bugün yetmiş Gün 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 iki günler ver oldu şümeci. Yari Kerbela'da mehşer oldu oldu Bugün kurban Evet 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 ve yüğün kollar ubağa kurban Ebel Hüseyin! Ve kollar ubağa kurbağa. Kerbela'da mehşer oldu. Eşkına nere mi beynul heremden sen Kerbela'da? Düşmete teslim eder öç yoksun. sana teslim eder öç yoksun. Eşkına tazim eder öç yoksun. sana teslim eder öç Ey Ey Arafat'ın haramim mehremi. Ey kanı yerde uzan al dersemi. Eşkına Bu tedrusu bu dersi gemi. Ellere talim ederi Yavşey Ellere talim ederi Yavşey Eşki ve tazim ederi Yavşey Son teslim ederi Yavşey Ey üreyi besti huda eşkine Biz kapıları gel lütfen eşkine Sonra geyip çar mı bela eşkine Rahta titekim ederi Yavşey Rahta titekim ederi Yavşey Ey Əlvelfaz belədirsən. Doğru hara gəlmişəm? Əşkünün dilvelfazə layiqdir görün. Səqqayı hərəm. Qəlem